Öfkelenince beynimizde neler oluyor? Öfke insanların altı evrensel duygusundan biri. Bunlar çoğunlukla bilinçli üretmediğimiz ama fiziksel bir karşılığı ya da yansıması olan süreçler. Genelde dürtü olarak ortaya çıkıyorlar. Örneğin öfkelendiğimizde bu sonradan pişman olabileceğimiz şeklinde dışa vurabiliyoruz. Bilinçli eylemlerimiz için serebral korteksi kullanırken öfkede limbik sisteme, beynin daha ilkel birimlerini içeren ve farklı işleyen bir yere geçiş yaparız. Korku ve öfke ilkel güdüleri kontrol ediyor ama bir tehditle karşı karşıya kaldığımızda bu gerçek bir tehdit bile olmayabilir. Kendimizi koruma içgüdüsüyle öfke patlaması yaşıyoruz. Limbik sistemde yer alan amigdalanın görevi, duygusal anılarımızın depolanması, aynı zamanda son derece ilkel güdü ve duygularla üretebilir. Öfke ilke sırada yer alıyor. Sebebi kaç ya da savaş tepkisi. Tıpkı ilkel atalarımız gibi davranıp sanki önümüzde sadece kaçmak ya da savaşmak seçenekleri mevcutmuş gibi. İkisinden birini seçmemizi istiyor. Onlar için bu ölüm kalım meselesiydi. Böyle büyük bir tehdit mevcut değilse bizim için durum farklı. Yine de iş amigdalaya kaldıysa bu noktaya kadar gerilediğimiz için nispeten daha mantıklı olan savaş seçeneğine yöneliyoruz. Böyle bir anda sadece durup hiçbir şey yapmadan birkaç kez üst üste derin nefes almak beyni olağan uygar faaliyetlerine döndürüyor. Ne de olsa bu noktadan devam etmek istemezsiniz.